Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle yanımda tekrardan Mevlüde var. Bugün bir aralar çok çok popüler olup herkesin yediği ama benim hiçbir zaman deneyemediğim o şeyi deneyeceğiz. Aslında benim bundan biraz da midem bulanıyordu arkadaşlar. Ama şimdi bulduk ve deneyelim dedik. Sizinle birlikte deneyeceğiz. Bir tanesi şöyle, hepsi meyveli zaten. Bir tanesi karışık meyveli. Elma, çilek ve şeftali.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı mı? He, evet, hepsi elma, çilek ve şeftalili arkadaşlar.
Ama kırmızı bu. Ye, bu da yeşil.
Evet.
Biz
Galiba birisinde çilek daha baskın, birisinde elma daha baskın. Şimdi ikimiz de ilk önce kırmızıdan başlayalım.
yeter.
Bu arada en iyi hüpleten kazanır. Bir dakika, biz bunları açalım. Şimdi arkadaşlar biz bunu açamadık. Makasla açacağız.
Arkadaşlar en sonunda bunu açtık.
Gerçekten makas bile bulamadık ya. Bilmiyorum tadında değer mi? Kesinlikle size bu arada alın veya almayın diyeceğim bunu gördüğünüzde.
Kesin. Siz sever misiniz bilmiyorum ama en fazla bir tane aldık. Biz iki tane aldık.
Evet, şimdi
Bak yeşilini ben almadım. O da sarısını almadım.
ben açtım. Size şöyle göster. Bunu açayım gelin.
Arkadaşlar hala açamadık Hamdussena'nkini.
Evet, ben açtım.
Evet açtı. Şimdi sıra bende.
Şimdi size göstereceğim.
Bakın.
Şu şekilde arkadaşlar bir şey. Ben biraz suyunu alayım dedim. Tadı çok kötü geldi. İnşallah kendisi de çok kötü değildir.
İnşallah.
Şimdi sen onu... Arkadaşlar bunları koymuşlar ama hiçbir şekilde şöyle tam olarak açılmıyor. Altındaki jel hep üstünde kalıyor ve biz bunu bir saat açmakla uğraşıyoruz. Şimdi siz ne biçim bunu yapmışsınız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben ikisini de açtım. Çok kolay olmadı ama ne yapalım, açtık. Şimdi Mevlüt'ünkine yardım edeceğim. Ben Mevlüt'e.
Arkadaşlar benimkimi açtı şu anda sana. Şimdi
Ben artık bunu açmada profesyonel oldum arkadaşlar. Şıp şıp diye açıyorum.
hemen açtı benimkini de diğerinde. Arkadaşlar 2 dakika.
Öyle bir bantlamışlar ki çok zor açılıyor ama Hamsanadan kaçmaz. <laughs>
Profesyonel olmuş.
Evet şöyle.
Arkadaşlar biz şey yapacağız. Bir tanesini tabağa Hı hı.
Bir tanesini hüpleteceğiz, bir tanesini de tabağa koyacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi suyu bana çok güzel gelmedi ama inşallah kendisi güzeldir.
Arkadaşlar
1 2 3 deyince hüpletiyoruz, tamam mı?
1 2 Sarısı çok güzel.
3.
<laughs>
Bir dakika, bunu alamadım.
Çünkü şöylesini almadım.
Ben kırmızıyı beğenmedim, midem bulandı.
Sarıyı çok sevdim. Şimdi tabağa geçiyoruz. Hemen tabağı getirip geliyorum.
Bir dakika. Niye gelmiyor?
Açsana düzgün o şeyi.
Hı.
En güzel hangisi?
Sarı galiba.
Hı.
Çok yemedim ama.
Dur ben bekle, tabak getiriyorum.
Aşağıdaki banyodan terliği al gel, ben söyleyeceğim sana. Evet. Aşağıdaki banyonun terliğini al. Şeyde olabilir, duşakabinin içinde olabilir, ona bak.
Bakın.